Lüksemburg bahçelerine geldik. Lüksemburg veya Jardin du Luxembourg, Luxemburg Garden. İçeri gireceğiz. Orası büyük bir bahçe. Şehrin kalbinde. Son olarak buraya dolaşacağız. Evet, son günümüzün son akşamında son yerimiz Lüksemburg Garden veya Jardin du Luxembourg Fransızcası. Lüksemburg bahçeleri. Çok geniş, büyük bir bahçe. Şöyle bir havuz var. Esas tabii şurada saray var. Lüksemburg Sarayı ki Fransız Senatosu da buradaymış. Senatonun olduğu. Çok güzel. Şu arkadaki kule herhalde Montparnasse Kulesi denilen yer galiba şu. Arkada da Eyfel Kulesi görünüyor. Güzel bir park. Yani diğer parkları da gezdik tabii. Versailles'in Tuileries bahçelerini. Ondan sonra Şanzelize Parkı'nı da gezdik ama burası bence daha iyi, daha güzel gibi geldi. Şurada yeşil sandalyeler burada da var meşhur. Nilüfer Hanım oturmuş hemen. Evet. Paris'te son videomuz olabilir. Havaalanı. Evet, şu an saat Fransa saatiyle 8'e 5 var. Zaten orada Lüksemburg Sarayı'nın oradaki saatte de görülüyor. Şu Lüksemburg Sarayı dediğimiz demin biraz önce söylediğim gibi Fransız Senatosu olarak işlev görüyor deniyor. Havuz var. Bahçe ki şu arka taraflar da var. Çok büyük bir bahçe. Şurası var. Bizim geldiğimiz arka taraf var. Yani böyle bir şehrin kalbinde bu kadar büyük park olması. Yani Versailles vardı. Versailles Saray'ın bahçeleri onlar zaten şehrin dışında milyon metrekarelik hektarlık alan ama burada Tuileries bahçeleri de var ama bu Tuileries'ten daha güzel burası. Evet. Evet, ben de oturdum. Yeşil sandalyeleri. Biraz dinleniyorum. Nilüfer Hanım ilerlerde fotoğraf çekiyor. Ben de şöyle bir kez daha Jardin du Luxembourg'u çekeyim. Tabii şahısları çekmeyelim, ayıp olur. Şöyle ileride yukarısı da var. Arka taraf var. Yani inanılmaz büyük. Yani daha sonra bakacağım ne kadar hektarlık bir alan burası. Karşıda Lüksemburg Sarayı. Yeşillik.
Çok güzel. Yani bizim Bursa'da da Kültür Park var bilindiği gibi. Yani şehrin kalbinde bu şekilde akciğerleri diyebileceğimiz parkların olması çok güzel. Evet, Ülkümen Hanım geliyor.